Merhaba sevgili koçlar. Venüs 12 Nisan'a kadar Boğa burcunda ilerleyecek. Bu dönemde maddi fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Gelir artışına imkan verecek iş fırsatları karşınıza çıkabilir. Yeteneklerinizden para kazanabilirsiniz. Güzellik, estetik, giyim, kuşam gibi harcamalarınız da olabilir. Bugün 24 Mart 2015 Salı, Mars günündeyiz. Boğa burcunda ilerleyen ay sabah ve öğle saatlerinde boşlukta olacak. Güne sakin ve dingin enerjilerle başlayabiliriz. Ancak günlük işlerimiz aşırı yavaş ilerleyebilir ya da sonuç almakta zorlanabiliriz. Rahatımıza düşkün olabileceğimiz için hareketsizlik ve tembellik günü etkileyebilir. Öğleden sonra 15.23'te Ay İkizler Burcu'na geçecek. Hareketli ve dışa dönük enerjilerle günün geri kalan bölümünde iletişim trafiği artabilir. Bu nedenle önemli iş ve görüşmeleri öğleden sonraki saatlere bırakmak daha doğru olabilir. Boğa burcunda ilerleyen Venüs, Balık burcundaki Neptün'le sekstil açı yapacak. Duygusal ve yaratıcı enerjilerin güçlenmesi romantik ilişkilerimize ve sanatsal çalışmalarımıza olumlu yansıyabilir. Estetik, güzellik, kişisel bakım, şifa ve terapi ile ilgili verimli çalışmalar da yapılabilir.
Koçlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz